Bu beat'i yaparken tek bir hedefim vardı: herkes sallasın. Trap'le başladım, sonra reggaeton'a kaydım ve EDM'le drop'u patlattım. İtiraf edeyim, ana loop'u looperman.com'dan aldım ama parçalayınca tanımaz hale geldi. Bridge'de asma davul bile var, yani niye olmasın ki. Synthwave drum fill'ler, duymaya alışkın olduğumuz siren, çeşitli FX'ler, Reese bass, tanıdık gelen ama adını veremeyeceğim bir zurna sample'ı, riser'lar, bildiğimiz dümdüz clap, subdrop, drum loop'lar, fall noise'lar, bir tane de uzun fall noise, sırf kontrast için. Üstüne salla diyen elektronik bir dayı sesi, 808 bass. Biraz daha perküsyon ve hook için ana sample'ımız. Şimdi de şarkının tamamını dinleyelim. Bir sonraki beat'in malzemesi neler olmalı? Yorumlarda buluşalım.